İntihar iddiasıyla gündem olan Hafsanur Sancaktutan'a Hadise'den tam destek. Bircan Bali'den yanıt gecikmedi. Meslektaşı Deniz Can Aktaş'la ilişkilerini geçen haftalarda sonlandıran ünlü oyuncu Hafsanur Sancaktutan, hayranlarını korkutan bir iddiayla gündem oldu. Bircan Bali, ünlü oyuncunun intihar teşebbüsünde bulunduğunu iddia etti. Söz konusu iddiayı net bir dille yalanlayan Sancaktutan'a şarkıcı Hadise'den destek geldi. Hem Hadise'nin hem de Hafsanur Sancaktutan'ın açıklamalarına karşılık veren Bircan Bali'nin söyledikleri dikkat çekti. Hem kariyeri hem özel hayatıyla dikkat çeken Hafsanur Sancaktutan, 2019 yılında ekranlara gelen Aşk Ağlatır dizisinde birlikte rol alan Deniz Can Aktaş'la aşk yaşamaya başladı. Ancak ilişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden oyuncu çift, geçen haftalarda ayrılık kararı alarak yollarını ayırdı. Deniz Can Aktaş'la ayrıldıktan sonra Afra Saraçoğlu'nun eski aşkı Mert Yazıcıoğlu'yla aşk yaşadığı haberleriyle gündeme gelen ünlü oyuncu iddiaları net bir dille yalanladı. Mert Yazıcıoğlu'yla aşk yaşadığı iddia edilen oyuncu şu açıklamayı yaptı. Hakkımda çıkan magazin haberleri gerçeği yansıtmamaktadır. Mert Yazıcıoğlu benim rol arkadaşımdır. Sette de set dışında da görüşmekten mutlu olduğum biridir. Yılın son günü bu açıklamayı yapmak zorunda kaldığım için üzgünüm. Yeni yılda herkese güzellikler diliyorum. Sancaktutan son olaraksa Bircan Bali'nin kendisiyle ilgili ortaya attığı bir iddiayla gündeme geldi. Yemek kabusa döndü. Etkili oyunculuğuyla beğeni toplayan Sancaktutan'ın geçen cuma akşamı ailesiyle çıktığı yemek kabusa döndü. İddiaya göre eve gittiğinde fenalaşan oyuncu apar topar hastaneye kaldırıldı. Zehirlendiği ortaya çıkan Hafsanur Sancaktutan'ın midesi yıkandı. Güzel oyuncu daha sonra taburcu edildi. Ancak Bircan Bali, ünlü oyuncunun intihara teşebbüs ettiğini öne sürdü. Bircan Bali sosyal medya paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Maalesef üzücü bir magazin haberi vermek için siyah fondayım. Çok ünlü bir kadın oyuncu dün gece intihara teşebbüs edip bileklerini kesti ve aynı zamanda da ilaç içti. Şu an hala hastanede. Çok şükür ölmedi. Nedenini araştırıyorum. İsmi programda açıklayacağım. Bali dün yaptığı paylaşımda ayrıntılar vererek gencecik bir kızın hayatına son verecek kadar neler yaşadığını araştırıyorum dedi. Yeni bir açıklama daha yapan Bircan Bali, o ismin Hafsanur Sancaktutan olduğunu duyurdu. Hafsanur Sancaktutan da sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Herkese merhaba. Biraz önce televizyonda yayınlanan bir haber ailemi de beni de çok üzdü. Tedavi olduğum hastaneden gerekli raporları alarak yasal bir süreç başlatacağım. İntihara teşebbüs ettiği iddialarını yalanlayan Hafsanur Sancaktutan bileklerinin fotoğrafını da yayınladı.
Herkese merhaba. Biraz önce TV'de yayınlanan bir magazin programında beni ve ailemi çok üzen, çok zor durumda bırakan bir haber yapıldı. Tedavi olduğum hastaneden gerekli raporları alarak yasal bir süreç başlatacağım için avukatım tarafından bu aşamada detaylı bir açıklama yapmamam istendi. Tek söyleyeceğim, 22 yaşında ailesini, işini ve hayatı çok seven bir gencim. Böyle bir habere maruz kaldığım için çok üzgünüm. Basında ve sosyal medyada bu konuda vicdanlı davranılacağına inanıyor. Habere itibar edilmeyeceğini umuyorum. Hassasiyet gösteren herkese teşekkür ediyorum. Bu açıklamanın ardından Bircan Bali sosyal medya hesabında "Ben haberimin arkasındayım" ifadelerini kullandı. Öte yandan ünlü şarkıcı Hadise de konuya ilişkin bir paylaşımda bulunarak Hafsanur Sancaktutan'a destek oldu. Sosyal medyada açıklama yapan Hadise şu ifadeleri kullandı. Bu sefer de hedeflerinde gencecik bir kadın var. Yine aynı tavırlar, aynı tehditler, aynı hadsizliklerle bir kadını defalarca kez açıklama yapmak zorunda bırakıyorlar. Magazin adı altında yapılan özel hayata saldırının sınırları artık tamamen ortadan kalktı. Her gün daha fazlasına şahit oluyoruz. Umarım bu konuda en yetkili birim olan RTÜK gerekeni yapar. Instagram sayfasında Hadise'ye yanıt veren Bircan Bali şunları söyledi. Ya Hadise, sen de bir sus ya, senlik bir şey yok. Her olaydan kendine pay çıkarmayı da kes.
Hafsanur Sancaktutan açıklamalar yapmış. Bileğini göstermiş. Daha doğrusu şuraya bırakayım da bileğini güzel şey yapmış. Kamufle etmiş. Size de şu tuhaf gelmiyor mu? Yani ayrıldıktan hemen sonra mide yıkatacak ne olmuş, ne yemiş olabilir? Neyse, önemsiz. Maalesef bunun bir intihar teşebbüsü olduğunu ben biliyorum. Bu arada HTS kayıtlarını çıkartacağım. HTS kayıtları eğer mahkeme yoluna giderse. HTS kayıtlarında o gün telefon açılıp ne söylenildi hepsi çıkacak. Benim haklı çıkmam için her şeyi yaparım çünkü. Bence mahkemeye ver çünkü HTS kayıtlarını diğer türlü alamıyorum. Mahkemeye vermezsen sıkıntı var demektir. Çok geçmiş olsun. Daha detay vereyim. Yayında da söyledim. Bileği yüzeysel geçiyor ama ilacı içiyor. Fakat sevgilisine bileklerini kestiğini söylüyor. Sevgilisinin paniği o. O arıyor zaten. Erkek bir arkadaşı arıyormuş gibi arıyor. Hepsini çıkartırım ya ben. Bekliyorum. Bana gerçekten hukuki yollarla başvuru yapın. <laughs> Hukuki yollara başvuracağız diyorsunuz. Lütfen başvurun. Ben zaten üzüntü içerisinde verdim bu haberi yani. Bir de bu gerçek bir magazin haberi. Bunu da atlayamazdım yani. Bu arada tabii ki hastaneyi de biliyorum. Hastane eğer bu konuyla alakalı yanlış bir tutanak tutarsa ben bütün kayıtları isterim. Hastanenin de başını yakarım. Kimse benim haberimin yalan olduğunu bana empoze etmesin. Maalesef, altını çizerek söylüyorum ki maalesef haberim doğru.